İyi günler, ben Metin. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba Mustafa Bey, hoş geldiniz. Bugün size nasıl yardımcı olabilirim?
Hemen söyleyeyim. Hatta bunun için de hazırlandım. Telefonun da yanında. Merhabalar, ben Hakan. Bugün sizin hayatınızı nasıl kolaylaştırabilirim?
İyi günler, ben Fatih. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler, ben Tolga. Size yardım etmek için buradayım. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben İlker. Size nasıl yardımcı olabilirim? Oldu mu?
Çağrı merkezleri olarak geçtiğimiz sene içerisinde vatandaşlarımıza hizmet vermek ve hayatını kolaylaştırmak için yaklaşık 1.9 milyar kez "Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?" dedik. Geçtiğimiz yıl pazar büyüklüğü 1.6 milyar doların üzerine çıktı. Türkiye'deki toplam çağrı merkezi sayısı ise 1200'ün üzerinde. Bunların 300'ü büyük ve orta ölçekli. 2007 yılında 28.500 olan istihdam, 2014 yılında 80.000'in üzerine çıkmış durumda. Çalışanlarımızın %65'i kadın. 2014 yılı itibariyle 50'ye yakın ilde en az bir çağrı merkezi bulunuyor ve bu işletmeler genellikle o ilin en büyük işvereni durumunda. İstanbul, Ankara, İzmir dışında Anadolu illerimizdeki istihdam, toplam çağrı merkezi istihdamının %47'sini oluşturuyor. Sektörümüz, Anadolu ekonomisine yıllık ortalama 800 milyon TL katkı sağlıyor. Bölgesel kalkınmaya, genç nüfus, engelli ve kadın istihdamına katkıda bulunuyoruz. Dünyada ortalama 400 kişiye, Türkiye'de ise 1200 kişiye bir müşteri temsilcisi düşüyor. Gelişmiş ülkelerde çalışan nüfusun %2 ila 3'ü çağrı merkezi çalışanı iken, Türkiye'de bu oran henüz binde 2 seviyelerinde. Sektörün 2023 vizyonu doğrultusunda pazar büyüklüğünün 6 milyar dolara ulaşması, çalışan nüfusun en az %1'inin çağrı merkezi çalışanı olması hedefleniyor. İstihdamın 300 bin kişiye ulaşacağı bir sektörden bahsediyoruz. Yasal zorunluluk olan %3'ün üzerinde engelli istihdamı için çabalarımız sürüyor. Özellikle yakın coğrafya ve Avrupa'da çağrı merkezi üssü haline gelerek hizmet ihracatı kapasitemizi artırmak için tüm fırsatları değerlendiriyor ve sektöre liderlik ediyoruz. 2008 yılında 9 üye çağrı merkezinin bir araya gelmesiyle kurulduk. Sektörü tek çatı altına toplayarak güç birliği oluşturduk. Her konuda referans noktası olmayı kendimize misyon edindik. Geçtiğimiz 7 yıl boyunca üyelerimizin desteğiyle hızla büyüdük. Kurulduğumuzda 9 olan üye sayımız şimdilerde 45'e ulaştı ve sektörün yaklaşık %90'ını temsil eder duruma geldik.
Çağrı Merkezleri Derneği olarak devlet nezdinde sektörümüzü temsil ederek kanun koyucuları ile iletişim köprüsü kurabilmeyi hedefliyoruz. Faaliyet alanlarımızı genişletmenin yanı sıra sektörün bilgi merkezi olmak diğer amaçlarımız arasında yer alıyor. Hizmet kalitesini artırmak, standartların belirlenmesine katkı sağlamak, ihtiyaçlara çözüm sunmak, tüm paydaşlar arasında iletişim platformu olmak üzere faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Neler mi yaptık? Gündemi üyelerimizle belirleyerek eylem planlarımızı oluşturduk ve çalışma gruplarımızla beraber projelerimizi hayata geçirdik. Çağrı Merkezleri Derneği olarak sektörümüzü etkileyen regülasyonları yakından takip ederek önerilerimizi sektör adına yetkililerle paylaştık. Her yıl pazar araştırması yayınlayarak sektörün geleceğine ışık tuttuk. 3 ayda bir yayınladığımız Çağrı Merkezleri Derneği e-bültenimizle geniş kitlelere ulaştık. Müşteri İletişim Merkezi hizmet standardını ülkemizde yaygınlaştırmaya çalıştık ve bugüne kadar 10 firmaya sertifikasını verdik. Kurumların ihtiyaç duyduğu mesleki ve kişisel gelişim eğitimleri düzenledik. Takım liderlerimizi dernek yöneticileriyle bir araya getirdik. Uluslararası konfederasyon olan EKO'ya üye olarak Türkiye Çağrı Merkezi sektörünü temsil ettik. Mesleki Yeterlilik Kurumu ile birlikte müşteri temsilcisi, takım lideri, meslek standartı ve yeterliliklerini hazırlayarak işimizin meslek olarak algılanmasına katkı sağladık. Üniversitelerin kariyer günlerinde ve çeşitli etkinliklerinde konuşmacı olarak bulunduk. Çalıştaylarda, konferanslarda ve fuarlarda sektörümüzü temsilen yer aldık. Üyelerimiz ile sık sık bir araya geldik. Zaman zaman ne olacak bu sektörün hali dedik. İhtiyaç duyulan yasal düzenlemelerin hayata geçmesi ve devlet desteğinin artması ile istihdama, ekonomiye, bölgesel kalkınmaya sağladığımız katkının artacağına inancımız tam. İnsana yatırımda öncü olan sektörümüzde daha mutlu vatandaşlar ve daha mutlu çalışanlar en büyük hedefimiz. İletişimin merkezi, istihdamın öncüsüyüz.